Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Can İlgezdi. Bugün sakal tiplerini yorumlayacağız ve sakallarınızı nasıl çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ufak ufak tiyolar vereceğim. Onun dışında bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Can İlgezdi soru Instagram hesabım arkadaşlar. Burada sakallarınız çıkacak mı? Çıkabilir mi? Köse misiniz? Sonraki süreçlerde sakalınız güzel olur mu? Öğrenmek istiyorsanız Can İlgezdi soru hesabını arkadaşlar takip ederek bana mesaj gönderebilirsiniz. Onun dışında bir ürün tanıtmıştık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Alpha Blackman'ın e, üstlendiği Black Marble ürünü arkadaşlar. Bu ürün hakkında da konuşacağım. Bu ürün çok mu güzel? Kesinlikle sakalınızı çıkartır mı? Bunu anlatacağım. yüzde yüz orijinaldir arkadaşlar. Bandrollü bir üründür. Türkiye'de sınırlı sayıda arkadaşlar orijinal satan yer vardır. Bu benim kendi kullandığımla yaklaşık işte bir buçuk iki aydır uğraşım sayesinde orijinal ürün arkadaşlar sahip olabildim. Ee, o firmaya da buldum ve sizler için anlaşma sağladım arkadaşlar. kırk bir liralık kırk bir bu ürünün düşünün bak şu ürünü kırk bir liralık e, alt fiyatına kadar çekebildim. Türkiye'de orijinali yok arkadaşlar. Almak istiyorsanız bu ürünü de aşağıda linki bırakacağım. Oradan da ürüne nasıl sahip olacağınızı görebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Ama bu video gerçek anlamda söyleyeceğim. Sakallarınız çıkmanızda inanılmaz derecede faydası olacak. Abone olmayı kesin unutmuyorsunuz arkadaşlar ki bu videoları ben sizler için çekiyorum. Yani hiç ilgi alaka olmazsa ki zaten şu an beş yüz altı yüz izleniyoruz. Hani hiç de ilgi alaka olmazsa zaten bu tarz videoları bırakırım. Yani hem ben can sıkıntım şu an geçmez hem de siz de arkadaşlar amacınıza ulaşamazsınız. O yüzden abone olmayı ve beğenmeyi kesin unutmuyorsunuz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, sakal nasıl çıkartabilirsiniz? Bunu net olarak size kılçıksız bir şekilde göstereceğim. Ve ben yani piyasadaki arkadaşlar neredeyse her ürünü, aklınıza gelebilecek her ürünü arkadaşlar kullandım. Ve benim tecrübelerimden kaynaklanarak arkadaşlar sizlere bilgiler vermeye çalışıyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Parası olan adama şunu al, parası olmayan adama şunu kullanabilirsin diyoruz. Ki zaten şu an dönemimiz çok kötü. İnsanların ceplerinden para kalmadı. Yani bir de üstüne gelip de şunu al bunu al diyecek halimiz yok. Şimdi arkadaşlar sakal çıkartmada en önemli şey jilettir. Yani şu şekilde size göstereyim. Jilettir. Yani bu ufacık çocuk dahi bunu bilir arkadaşlar. Ufacık çocuk dahi jiletle sakal çıkarttığını bilir. Ama jilet sakal çıkartıyor ama nasıl çıkartıyor? Gelin de bize sorun. Şimdi arkadaşlar jilet bir örnekle açıklayacağım. Biliyorsunuz askere gitmeden önce insanların sakalları olmaz. Genelde olmaz yani. Öyle söyleyeyim. Genelde olmaz. Ee, askere gittikten sonra, geldikten sonra adamın baktığınız zaman sakalları olmuş. Yani adamın sakalları olmuş. Ufak tefek olmuş sakalları, tamam mı? Bunun sebebi arkadaşlar jilettir. Şu şekilde göstereyim. Jilettir.
Ama nasıl? Yani nasıl jilettir? Adam askere gidiyor. Aşağı yukarı bir yıl, bir yıl, altı ay, bir yıl civarında her gün neredeyse sakal tıraşı oluyor. Her gün bir yıl veya altı ay. Onun sonrasında ufak tefek işte sakalları biraz şuralardan çıkıyor, buralardan çıkıyor ya da tam olarak çıkıyor. Jiletin sakal çıkarmaktaki kıvamı budur arkadaşlar. Uzun sürede. Ama şu da vardır. Siz illaki işte altı ay, yedi ay, sekiz ay işte ben sakallarımı e, jiletle keseyim, kesin çıkacak bu, öyle bir şey de söz konusu yok. Garanti olmayan uzun süreli sakal çıkartma yöntemi. Bitti. Bundan başka tanım yok arkadaşlar. Uzun süreli garantisi olmayan sakal çıkartma yöntemi. Jilet. Şu var. Adam her gün sakalları kesiyor, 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 kesiyor. İki ay sonra ya benim sakalım çıkmıyor. İki ayda o hayatta olmaz. Bir yıl. En aşağı bir yıl her gün e, sakal tıraşı olacaksın. Garantisi olmayan sakal çıkartma yöntemi. Bitti. Şimdi onun dışında bir örnek daha vereceğim. Memurlar mesela arkadaşlar. Genelde memurların sakalları mesela tamdır. Yani bıyığım her şey on numaradır, sakalları üst düzeydir. Mesela Acun Ilıcalı örnek vereyim. Sakallı adamı hiçbir şekilde görmedim. Geçen sene ya da ondan önceki sene adam sakallarını bırakmış. İnanılmaz derecede adam bildiğin her yerde sakalları var yani. Hani bu yüzden jiletle tıraş olmak uzun vadede başarıya getirebilir dedik. Evet geçtik. Şu an elimde sarımsak yok. İkinci yöntem olarak sarımsağı gösterecektim. Arkadaşlar sarımsak sakal çıkartır mı? Evet çıkartır. O da uzun süreli garantisi olmayan sakal çıkartma yöntemlerinden bir tanesi. Ama garantisi tabii jilete göre biraz daha fazla çünkü e, sonuçta sarımsak abi, hani çok fazla bilimsel girmek istemiyorum. Sonuçta sarımsak yani. Hani herkes biliyor. Sarımsak da arkadaşlar sakal çıkartır. Ama sarımsağın benim önermediğim yöntemi şu arkadaşlar. Sarımsak sivilce yapar. Bu nettir. Sarımsak arkadaşlar sivilce yapıyor. Bunu söyleyeyim. O yüzden ergenlik döneminde bir adamın zaten sivilceleri çok fazla. Üstüne sarımsak da yaparsa sivilceler arkadaşlar azıtır. Bunu size söyleyeyim. Yani sarımsak kullanan insanların çok dikkatli olması gerekiyor. Bölgelerine, şu bölgelerine getirmemesi lazım. Sadece sakal bölgelerine ufak tefek sürmesi lazım. Yanmaya hemen yanmaya başladığı zaman gidip işte yıkaması lazım. Sivilce yapmaması için sabunla yıkaması gerekiyor. Tarzı bir ton arkadaşlar şeyler de olabiliyor. O yüzden sarımsak uzun vadeli, garantisi olmayan, sivilce riski büyük olan, koku risk, koku riski, koku riskinin yüksek olduğu, arkadaşın vallahi arkadaşınız kalmaz çevrenizde, bak ben size söyleyeyim. Bir aralar çok fazla inanılmaz derecede takmıştım. Yani dedim sakalım çıkacak, inat ettim ya çıkacak dedim. Ee, vallahi lise miydim galiba, liseydim galiba, lise bir ya da ikiyim. İşte sarımsağı alıyordum, sürüyordum, okula gidiyordum. Hani hoş değil. Yani kokusu çok keskin bir kokusu var ve herkesi kaldıracağı bir kokusu yok mu ki çoğu insan sarımsak kokusunu sevmiyor arkadaşlar. Şimdi diğer arkadaşlar sakal çıkartma yöntemi beklemek.
Adam bekliyor ya. Anladım, bekliyor. Çıkar ya bir gün, ayıp ediyorsun diyor. Kardeşim eğer yaşın yirmi ve üstüyse sakalların artık çıkmaz. Net söyleyeyim ben. Hani zamanla olacak şey değil. Zamanla olsa zaten yirmi bir, yirmiye, yirmi bire kadar zaten sakalları seni çıkardı. Adamın suratı baby face. Adamın neredeyse suratında tüy yok. Ya zamanla çıkar diyor. Hadi bakalım zaman geçsin de göreceğiz sakalın çıkacak mı çıkmayacak mı? Yani durumlar bu şekilde. Ha, zamanla bırakmak ne-, nedir? Askere gider. Her gün tıraş olur. Sonra bakar çıktı ya işte zamanla da çıkabiliyormuş der. Ama arkadaşlar çocuk bokundan belli olur. Eğer sakalınız çıkacaksa net söyleyeceğim ben size. Sakalınız eğer çıkacaksa abi belli ediyor. Kendini lisede belli ediyor yani. O kadar da size net söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar sakallarımı ben nasıl çıkabil-, çıkarabilirim? Badem yağıyla arkadaşlar sakallarınızı çıkartabilirsiniz. Uzun vadede garantisi olmayan garantisi olmayan sakal çıkartma yöntemi, onu da o kategori içerisine alabiliriz. Onu da sizlere söyleyeyim. E neden? Çünkü badem yağı arkadaşlar tek başına yeterli bir yağ değil. Mesela şu an kullandığımız arkadaşlar yılan yağı neredeyse yağların içerisinde en kuvvetli ve en çok özelliği olan yağlardan bir tanesi arkadaşlar. Yılan yağı, Black Marble yılan yağı. Ee, yani badem yağı da kendi başına çok fazla yeterli değil. Mesela yılan yağı da çok güçlü olmasına rağmen arkadaşlar mesela ufak tefek yüzde on civarıyla badem yağı var. Çünkü yağları tek başına yeterli olmuyor. Ufak tefek de beş ya da on yüzdelikli bir badem yağı da var bunun içerisinde. yüzde doksanda yılan yağı var. Orijinal arkadaşlar. Onun altını çizeyim. Hani başka bir internet sitesinde aldığınız üründe bu yağ istatistiklerini bulamazsınız yani. O yüzden diyorum Alpha Blackman şu dışında kesinlikle almayın. Çünkü alacaksınız ve işe yaramayacak, sonra geleceksiniz ki sen yalancısın. İşte böyledir şöyledir. Ben böyle hiçbir şekilde arkadaşlar hakaret kabul etmiyorum. O yüzden diyorum ki alacaksınız. Oradan alın, almayacaksınız. Almayın, en azından ben zan altında kalmıyorum. Durum öyle. Ee, onun dışında arkadaşlar e, dediğim gibi badem yağı da kendi başına yeterli olmayan bir yağ. Uzun vadede garantisi olmayan bir yağ sakallarınızda. Peki biz sakallarımızı nasıl çıkartacağız? Yani abi bana bir örnek ver. Arkadaşlar şuradan bir örnek, kendimden bir örnek vererek çıkartıyorum. Benim piyasadaki neredeyse her ürünü kullandım. Ve benim şu bıyık taraflarım arkadaşlar, şu bıyık taraflarım neredeyse hiç yoktu. Ve benim iki video, üç video, dört video videolarıma bakarsınız. Eski videolarıma bakarsınız. Şurada göstereceğim. Şöyle göstereceğim.
Bakın. Şu an benim formumu gördünüz. Bakın şöyle benim formumu gördünüz. Çok fazla yağmur var. Eski videolarım arkadaşlar bakın, o zaman anlayacaksınız zaten. Yani Black Marble ilk önce bıyık bölgesine çok fazla derece arkadaşlar etki ediyor. Onu size söyleyeyim. Sakal bölgesine ilk yirmi gün çok fazla etki görmedim ama bıyık bölgesine dehşet derecede etkisi var. İnanılmaz derecede gözle görülür şekilde. Yani bir on on beş günden sonra gözle görülür şekilde bıyıklarda artma oluyor ve ben bunu kendi takipçilerime çok şiddetle öneriyorum Black Marble'ı. Alpha Blackman üreticiliği. Black Marble'ı inanılmaz derece öneriyorum. Ee, paranızı çöpe atmayın. Net söyleyeceğim, paranızı çöpe atmayın. Eğer atacaksınız da arkadaşlar şu an videoyu durdurup atabilirsiniz. Yani çok net söylüyorum, çok fazla ürün kullandım. Ben öğrenciyim. Yeri geldi cebimde para oldu. Gittim yüz liralık bir sakal serumu aldım. Geri geldi cebimde para olmadı. Yine gittim aldım. Yani siz o duruma düşmeyin. Beni izleyen arkadaşlar şu an on yedi, on altı ve yirmi üç yirmi dört grubu. Tamam, yirminin üzerinde para olabilir. Eğer okumuyorsa, çalışıyorsa para olabilir ama alt grup zaten biz hani parası olmayan hit-, gruba hitap ediyoruz. Yani o yüzden insanların ceplerinden para çıkmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlar bunun piyasada orijinal satıcısının piyasası seksen doksan lira ve Türkiye'de çok inanılmaz derecede sınırlı bir ürün bu. Orijinali. Google'a şu an yazdığınızda çok fazla var. Ama onlar orijinal ürünler, çoğu orijinal ürün olmuyor. Bu ürün arkadaşlar seksen doksan liralık orijinal fiyatı var. Ve biz bunu yani, e, anlaşmamız dahilinde kırk bir liralık bir fiyata kadar çektik. O yüzden de bu ürünü kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Ve alan arkadaşlarımız inanılmaz derecede yani geri dönüşler olumlu. Birkaç tane olumsuz yorumlar var. Onlar hani kullanımdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ben aldım. Ben, e, ciddi anlamda ben yani yararını gördüm. He, size garanti verebilir miyim? Garanti veremem. Yani adamın hiç sakalı yoktur. Sıfır sakalı vardır. Yani kökü dahi yoktur. Adam kullanır bir ay. Belki çıkmadı. Önemli olan arkadaşlar dört beş kutu en az kullanmak gerekir. kırk bir liralık dediğim gibi bir fiyatı var. Ekonomik bir fiyat ve şu an siz Google'a herhangi bir şekilde sakal serumu yazdığınızda yüz liralık bir fiyatı var. Bu sadece arkadaşlar kar amacı gütmeyen, aracısız olan, net olarak söyleyeyim, aracısız olan kırk bir liralık ki, e, şöyle size ben göstereceğim, aracı, aracısı olsa fiyat kırk bir liralık olur mu? Şu kutuya bakın. Yani şu kutuya bakın, bandrollü falan. Yani siz bunu yani kırk bir lira yaptıramazsınız, sadece kutusunu. İçeriğini boş verin yani.
Dediğim gibi arkadaşlar bu ürünü ulaşabilirsiniz. Alta link bırakacağım. Alpha Blackman'a e, Alpha Blackman'a alın. Niye üstüne basa basa beş yüz kere söyledim? Çünkü onu da söyleyeceğim. Gidiyorlar başka yerden alıyorlar yirmi yirmi üç lira, yirmi beş lira fake olan ürünü alıyorlar. Sonra çıkmadı diye arkadaşlar bu ürünü zaten yıllar boyunca zaten kötülediler. Ki şu an kullanan arkadaşlar şunu söylüyor. Ben daha önce kullanmıştım. Kıvamı çok farklı. Etkisi çok farklı. Parfüm gibi kokuyor bu. İnanılmaz derecede fark var. Kötüledim. Ne olacak? Arkadaşlar kul hakkına girmeyin. Bunu üreten de bir insan. Bunu yapan, paketleyen de bir insan. Size ulaştıran bir ins- ulaştıran, tanıtan da bir insan. O yüzden kul hakkına girmeyin. Dediğim yerden alın. İşe yaramazsa bunu yorumlarda belirtin. Ama işe yarıyorsa da arkadaşlar köküne kadar herkese tavsiye edin. Önemli olan insanların sorununu çözmek. Söyleyeyim. Şimdi kullanımına, yani bunun kullanımı nasıl, bu kadar bahsetmiş, kullanımı söyleyeyim. Arkadaşlar günde on damla kullanıyoruz. Ee, benim kullanma şeklim şu şekilde: dört sağ, dört sol olmak üzere iki de bıyık ve çene tarafına ben kullanıyorum ki zaten çene bölgem çok fazla yoğun. Yani şu tarafı göstereyim. Çene yani bildiğin şey girmiyor. Mesela bunlar onun kadar yoğun olsa tam bir sakalım olur zaten. E, kullanıyoruz bakalım. E, sakal seviyelerine geçelim. Yani insanların nasıl bir sakalı var? Biraz bahsedeyim ve sakallar nasıl ilerleyen zamanlarda yükselişe geçir, geçer, yükselişe geçer onları da söyleyeyim. Arkadaşlar kedi götü gibi şurada biraz, şurada biraz varsa onu arkadaşlar jiletle tıraş etmeniz gerekir. Kökleri güçlendirmeniz gerekir. Yani ki, ya ben geçenlerde gördüm, çok üzüldüm. Yani adam gidiyor şurada kedi götü gibi, kedi götü gibi şuralarda böyle şey gibi ama bak ne böyle vampir gibi adam, anladın mı? Vampir gibi adam şuralarda geziyor. Şuraya kadar bak bir de şuraya kadar bırakmış. Vampir gibi adam var bak, değişik bir şey ya. Adam geziyor ya kardeşim, git bir sakal tıraşı ol. Kullan bir ürün. Paran yoksa ki kırk bir liralık bir fiyatı var. Eğer buna da paran yoksa en azından sarımsak al ez, o sakal seviyesinden bir kurtul yani. Böyle. Yani böyle şeyleri ben görüyorum yani yolda çok fazla var böyle. Adam yani hiçbir şey kullanmıyor. Adam hayat umurunda değil. Hiçbir şey adam hayat umurunda değil. Yarın bir gün evlenecek, şey yapacak. Yani görüntü önemli arkadaşlar yani. Adam iş, mesela geçenlerde bana bir yorum geldi. Abi ben işte işi bulamıyorum yani. Niye dedi? Abi sakallarım çok kötü ya diyor. Hani adamlar bizi ço- çocuk olarak görüyor diyor. Yani ciddiye almıyor adam beni diyor. Yani böyle durumlar var arkadaşlar, sakal önemli yani. Ben mesela ne kadar da benim şu an tam bir sakalım olmasa ve sakalı tam gibi konuşsam da benim mesela işimi görüyor arkadaşlar. Yani en azından yaşımı gösteriyorum.
Böyle bir durum var. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, onun dışında ne yapabiliriz? Sakal tipleri var arkadaşlar. Onları da biraz söyleyeyim size. Yani illaki içerisinde bir tanesi sakalınız sizin vardır. Şimdi ilk önce profildekini yorumlayayım. Ragnar sakal tipi genelde şöyledir arkadaşlar. Sol taraflarda başlar bu sakal. Yani sol taraflarda başlar. Sağ taraflarda başlar. Bıyıklar genelde zayıftır. Yani benim üç ay önceki halim, yani Black Marble'ı kullanmadan önceki halim gibi çok fazla zayıf. Yani hiç yok gibi. Çene abi tarak geçmez çeneden. İnanılmaz derece çenede tarak geçmez. Öyle bir sakal tipi arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da bıyık yine götünü de yırtsan ince kalıyor. Ama çene kısmı bırakabildiği kadar bırakıyorsun. Bu kadar bırakıyorsun. Hatta benim bir tane fotoğrafım var. Bu kadar benim sakalım var. Buralar falan bayağı olmuş. Şu kadar. Ama bıyık öyle. Bu sakal tipi arkadaşlar Ragnar, yani savaşçı sakal tipi oluyor. Yani şu an kapakta gördüğünüz fotoğraftaki gibi sakal tipi oluyor. Dediğim gibi yanlar normal, çene çok fazla ve bıyıklar az. Bu sakal tipi savaşçı sakal tipi. Benim de sakal tipim çok benziyor. Ee, yani bu başlangıcı şöyle söyleyeyim. Şuralardan başlıyor. Şuralardan başlıyor. Dediğim gibi çene çok fazla, bıyıklar zayıf. Böyle bir sakal tipi var. Onun dışında arkadaşlar sizin sakal tipiniz nasıl olabilir ve Black Marble nasıl işe yarayabilir? Ee, şöyle. Eğer arkadaşlar şurada şuraya kadar geldiyse, daha yeni dedim ya kedi götü gibi. Şurada geldiyse eğer, şuralarda geldiyse eğer bu işe yarayabilir. Sakalınızı düzenli bir şekilde tıraş edersiniz. Black Marble kullanırsınız. Onun dışında bıyığınız var, çeneniz var ama sakallarınızda sağınızda solunuzda hiç yok. Black Marble kullanabilirsiniz. Şöyle örnek veriyorum. Zaten bıyığı olan, çenesinde olan kişiler buralarda ufak tefek tüyler vardır. Benim tavsiyem yani direkt şey yapmayın. Yani her tarafını kesmenize bence gerek yok eğer bıyığınız ve çeneniz varsa. Buradaki zayıf tüyleri tıraş edin. Bıyık ve çeneye top sakal bırakın yani. Demek istediğim o. Top sakal bırakın, Black Marble kullanın. İşe yarar. Hiçbir yere sakalı yok. Ufak tefek boşluklar var. Sakallarını jiletle tıraş et. Black Marble kullan, yine işe yarar. Yani arkadaşlar sakalını her türlü çıkartırsınız. Ee, yaş sınırlaması yok. otuz dört yaşında bir abimiz var. Onda dahi e, sakallar çıkıyor. otuz otuz beş kırk önemli değil. Tabi hani on sekiz yaşında on dokuz yaşında çocuk gibi bir hormon olmaz onun tabi. on sekiz yaşında daha da etkili olur. Ama biraz da yaş gittikçe biraz daha etkisi azalır. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bir video yapmak istedim. Ee, çıkartabileceğiniz sakal çıkartabileceğiniz apartları gösterdim. Garanti olan apartı, garanti olmayan ama uzun vadede belki işe yarayabilecek olan ve halk dilinde çok etkili olduğu düşünülen aparatları gösterdim. Can İlgezdi soru hesabına şuraya arkadaşlar takip atabilirsiniz. Sakal formlarınızı atabilirsiniz. Ürün hakkında bilgi alabilirsiniz. Hem benden hem Alpha Blackman'dan alabilirsiniz. Linkleri bırakacağım. Ürüne nasıl ulaşacağınız hakkında aşağı tarafa link bıraktım. Oradan e, anlayamazsınız. Alpha Blackman'ı ya da bana iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde yeni videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.